Evet arkadaşlar, İzmir Güvercin Ustalarından herkese merhabalar. Bugün Amerikan Staff Pitbull diye geçen köpek cinsini size göstereceğim. Mişa gel. Mişa gel. Henüz daha dişi. Yavruları olacak. Ağza bak ağza. Hava çok sıcak, bayağı sıcak. Tam hayvan ölmüş. Nasıl su içiyor? Mişa. Mişa ismi arkadaşlar. Amerikan Staff. Dişi.
Çok güzel bir köpek.
Maşallah. Hop. Ağza bak ağza. Aferin sana, aferin. Gel Mişa. Mişa gel. Aferin sana. Kilosu falan çok iyi. Staff.
Dişi miydi bu?
Evet. iki üç yaşlarında. Çok güzel maşallah. Evet arkadaşlar. Mişa görüşürüz de. Çok yorgun. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.